Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Limit yayınlarından çıkan 9. sınıf soru bankasının testlerini çözmeye devam ediyoruz. Akışkanlar ünitesine geçmiştik. Akışkanlarla ilgili 3. testi bugün çözeceğim. Akışkanları katı basıncı, sıvı basıncı, sıvı basıncının uygulama alanları, açık hava basıncı, kaldırma kuvveti ve Bernoulli ilkesi olarak bölümlere ayırmıştık. Bugün katı basıncıyla ilgili 3. testi çözeceğim. Elinizde kitap varsa mutlaka zaten önceden testi çözmüş olmanız gerekiyor. Daha sonra çözemediğiniz soruları ya da şöyle baştan sona bir dinleyeyim diyorsanız o şekilde dinleyebilirsiniz. Yani mutlaka önce kendiniz bir soruları çözmeniz gerekiyor. Tabii testleri çözmeden önce de katı basıncıyla ilgili 9. dersi mutlaka izleyin. O dersi izlemeden testlere geçmeyin diyorum. Bunu da size önemle vurguluyorum. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, bir balon görseldeki gibi üzerinde 200 tane çivi olan bir tahtaya bastırıldığında patlamadığı, bir çivi üzerine bastırıldığında ise patladığı gözleniyor. Bu olayda çivilerin sayısı arttıkça balonun patlamamasının açıklanmasında kullanılan bilimsel bilgi verilen uygulamalardan hangisinin açıklamasında da kullanılan bilgi ile aynıdır diye soruluyor. Bir defa başlangıçta neden patlamıyor fazla çivi olduğu zaman? Çünkü bütün çivilerin uç kısımlarının yüzey alanını topladığınızda büyük bir yüzey alanı oluyor. Ama tek bir çivi olduğu zaman yüzey alanı çok küçük olduğundan dolayı basınç büyük oluyor. Çünkü basınç eşittir F bölü A bağıntısına göre yüzey alanıyla basınç ters orantılı, tabii ki kuvvet sabit iken. Buna göre bakalım. Birinci ne diyor? Traktör tekerlerinin geniş yüzeyli yapılması. Yüzey alanı büyük olduğu zaman traktör tekerinin uyguladığı basınç daha küçük oluyor. Basıncın küçük olması ise yumuşak zeminlerde traktörün çamura, zemine saplanmasını engelliyor. Bununla aynı bilgi kullanılıyor. İkinci olarak futbolcuların ayakkabılarının altında vidalı çiviler takılması, yani kramponların altında çiviler olması, o yüzey alanının küçük olmasından dolayı basıncın büyük olması ve zemine daha iyi tutunmasını sağlıyor. Bununla alakalı değil. Yani aynı prensip değil. Burada yüzey alanı büyüyor. İkincide ise yüzey alanı küçülüyor. Üçe bakalım. Tır ve tren gibi araçlarda teker sayısının fazla olması. İşte bu teker sayısının fazla olması raylara uygulanan basıncı azaltır. Çünkü yüzey alanı artmış oluyor. Tır ve trenlerdeki teker sayısı daha az olsaydı daha fazla basınç uygulayacak, tren rayları yamultacaktı. Tır ise yolun belli yerlerini belki de çökertecekti. Ondan dolayı teker sayısı artırılıyor. Bu da aynı prensiple çalışıyor. Buna göre cevap 1 ve 3 C seçeneğidir.
İkinci soru. Kenar uzunlukları A ve 2A olan türdeş K ve L küpleri yere şekil 1'deki gibi konulduğunda uyguladıkları basınçlar sırasıyla P ve 2P olmaktadır. Buna göre şekil 2'deki gibi K küpünün üzerine L konulduğunda yere uyguladığı basınç kaç P olur diye soruluyor. Bakın kenar uzunlukları verilmiş. Küpte taban alanı nedir? İki kenarının çarpımı. Yani bu A kare olacak. Burada iki kenarı çarptığımız zaman 4A kare olacak. Eğer A kareye A dediğim zaman bunun alanı ne olacak? 4A olacak. Bakın GK bölü A değeri P olarak verilmiş. GL bölü 4A değeri ise 2P olarak verilmiş. Bunları taraf tarafa oranladığımızda şu A'lar sadeleşecek, P'ler sadeleşecek. Şu 4 buraya 8 olarak geçecek. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda L'nin ağırlığının K'nin ağırlığının 8 katı olacak. Yani 8 tane GK olacak. Şimdi biz bunun ağırlığına bakın, G dediğim zaman L'nin ağırlığının 8G olduğunu, buradaki toplam ağırlığın ise 9G kadar olduğunu bulacağız. Bir defa şuraya A demiştik. Tabii ki burası da A olacak. Yeni basınca P üssü diyorum. Toplam ağırlık 9G olacak. 9G'yi A'ya bölüyorum. Şimdi dikkat edin. Birinci şekilde G'yi A'ya böldüğümde P olarak tanımlanmışsa bu ne olacak? Tabii ki 9P olacak. Cevap B seçeneğidir. Üçüncü soru. Bir fizik öğretmeni katı cisimlerin bulundukları yüzeye yaptığı basıncın nelere bağlı olduğunu öğrencilerine göstermek için bir deney düzenliyor. Özdeş süngerler ve özdeş tuğlalar kullandığı deneyinde aşağıda gösterilen düzenekleri oluşturuyor. Daha sonra öğrencilerini iki gruba ayıran öğretmen birinci gruptakilerin basınç ağırlık ilişkisini, ikinci gruptakilerin de basınç yüzey alanı ilişkisini gözlemlemelerini istiyor. Buna göre grupların kullanmaları gereken düzenekler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Bakın birinci grupta basınç ağırlık ilişkisi. Şimdi basınç ağırlık ilişkisini dikkate aldığımızda yüzey alanının aynı olması gerekiyor. Bakın P eşittir G bölü A ifadesinde şu A'yı sabit alacağım. Dolayısıyla G ile P'nin nasıl değiştiğini gözlemleyeceğim. Deney üzerinde, yani şekil üzerinde. Bu durumda bakıyoruz. A'ların aynı olduğu birinci ve üçüncü düzenek var. Birinde G kadar, öbüründe ise toplam ağırlık 2G kadar. İşte 2G'ye çıktığı zaman basınç nasıl değişiyor bunu süngerlere batma miktarından da net bir şekilde görüyoruz. Şimdi birinci grup hangi düzeneğe kullanmaları gerekiyor? Birinci ve üçüncü düzeneğe kurmaları gerekiyor. Dikkat edin, ikinci grup ise basınç yüzey alanı ilişkisi. Bu sefer de G'yi sabit alacağım. Bakın A'ları değiştirerek basıncın nasıl değiştiğini göreceğim. Onun için de bakın şu birinci düzenekle ikinci düzeneği kullanmam yeterli. Burada da tek tuğla olduğu için ağırlık G, fakat daha küçük yüzey alanı üzerine konulduğu için süngeri daha fazla aşağı doğru esnetmiş. Dolayısıyla basıncın arttığını buradan gözlemleyebiliyorum. İkinci grup içinde birinci ve ikinci şekiller olması gerekiyor. Şu iki durum verilmiş. Cevap A seçeneğidir.
Dördüncü soru. Türdeş ve özdeş küplerden iki tanesi şekil 1'deki gibi, dört tanesi ise şekil 2'deki gibi birbirine yapıştırılarak yatay düzleme konulmuştur. Küplerin şekil 1'de yere uyguladığı basınç P olduğuna göre şekil 2'deki yere uygulanan basınç kaç P'dir diye soruluyor. Özdeş küpler denildiğine göre bakın her birinin ağırlığına G diyorum, taban alanlarına ise A diyorum. O halde birinci durumda P1 eşittir ne olacak? 2G bölü 2A'dan, yani G bölü A bu bize P olarak verilmiş, tanımlanmış yani. Şimdi burada ise 4 tane özdeş küp olduğu için P2 diyorum. 4 tane G bölü yüzey alanı A, tek yüzey alanı üzerine konulduğu için 4G bölü A. G bölü A P ise bunun hemen 4P olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. 1, 2, 3 numaralı düzeneklerdeki özdeş tekerleri olan M kütleli vagonlar üzerine her birinin kütlesi M olan özdeş küreler şekildeki gibi konulmuştur. 1, 2 ve 3'teki vagonların her bir tekerinin raya uyguladığı basınçlar P1, P2, P3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Yazalım tek tek. Bakın P1'i nasıl yazıyoruz? P1 eşittir. Şu tek vagonu alabiliriz. Çünkü bakın arka arkaya vagonlar verilmiş ama birbirinin özdeşi. Şimdi bunun kütlesi M, bunun kütlesi de M. Toplam kütle nedir? Yani şu vagonun kütlesi de M olduğu için toplam kütle 3M'dir. 3M. Bakın iki tane teker üzerinde bir tekerin basıncı sorulduğu için bunu ikiye bölüyorum. Dolayısıyla 1,5, hatta şuraya MG diyelim de ağırlık olduğu da anlaşılsın. Çünkü ağırlık kuvveti M çarpı yer çekim ivmesi. Yani kütle ile yer çekim ivmesinin çarpımı. P2'yi bulalım. P2'de bakın 3 tane cisim var, 3M. Bir de vagonun kütlesinden geliyor 4M. 4M çarpı G bölü teker sayısı kaçtır? 3'tür. P3'ü buluyorum. P3'te 1, 2, 3, 4, 5 tane, bir de vagondan gelecek 6M olacak. Yani 6MG bölü teker sayısı 4. Şimdi dikkat ederseniz şurada 1,5 MG, bu da 1,5 MG. Bu ise bakın 4 bölü 3. 4 bölü 3 elbette ki 3 bölü 2'den daha küçük bir sayı. Yani P1'in P3'e eşit olduğunu, P2'nin ise bunlardan daha küçük olduğunu bu değerlerden rahatlıkla sıralamayı yapabiliyoruz. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Altıncı soru. Şekil 1'deki K küpünün D doğrusu boyunca düzgün olarak kesilmesiyle elde edilen L ve M parçaları şekil 2'deki gibi konuluyor. Buna göre K küpü ile L ve M parçalarının yere uyguladıkları basınçları PK, PL, PM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Bakın bunun toplam ağırlığına 4G diyeyim başlangıçta. Kesildiği zaman şuranın alanına A, şuranın alanına ise 3A diyeyim. Ve tam da ortadan kesilmiş olsun. Yani şu parçanın ağırlığı 2G kadar, şu parçanın ağırlığı da 2G kadar olsun. Tabi burası A, burası ise 3A. Bakın böyle değerler verdiğimiz zaman çok daha rahat kıyaslayabiliriz. Aslında bunun mantığı şu bakın. Eğer ağırlıklarıyla temas yüzey alanları eşit olacak şekilde kesilseydi, yani şu cisim Şöyle diyelim ki kesildi. Bakın böyle düzgün kesildiği zaman şu parçayla şu parçanın basınçları eşit olacak. Çünkü ağırlıklarıyla yüzey alanları orantılı bir şekilde kesmiş oluyorum. Ama şimdi böyle çapraz kestiğim zaman orantılı olmuyor. Orantılı olmadığı için bunu mantığımıza, kafamıza daha iyi yerleşmesi için değer vermekte fayda var. Bazı öğrencilerimiz ya hocam bu nereden geldi, niye böyle oldu diyebiliyor. Onun için böyle daha böyle somut hale getirmek istiyorum. Başlangıçtaki ilk durumda yani K'nin basıncını yazıyorum. 4G bölü 4A. Yani G bölü A kadar. L'nin basıncını yazıyorum. Ha diyeceksiniz ya hocam bunu neye göre 2G, 2G şeklinde aldık? Önemli değil yani bu hani şöyle ortadan değil de ağırlıkları eşit olacak şekilde bölündüğünü kabul ettik. Ha, bu farklı olabilir. Farklı olması sonucu değiştirir mi? Değiştirmez. Bakın L'ninkini yazıyorum. 2G bölü A kadar olacak. M'ninkini yazıyorum. 2G bölü 3A kadar olacak. Dikkat edin bunun katsayısına 1 dediğim zaman bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 2 bölü 3 oluyor. Yani PL'nin en büyük olduğunu, sonra PK'nin geldiğini, PM'nin ise en küçük olduğunu rahatlıkla sıralayabiliriz. Tabii ki hani bu değerler vermeseydik ne olacaktı? Burada diyecektim ki L parçasının ağırlığına göre yüzey alanı daha fazla küçüldüğü için basıncı en büyük oluyor diye yorum yapabilirsiniz. Hiç şu işlemleri böyle değer vermeye gerek kalmadan da bunu rahatlıkla çözebilirsiniz. Bakın burada ise taban alanı daha fazla, yani taban alanın payı daha fazla kalıyor M parçasında. Yani o şekilde de yorumlayabilirsiniz. Buna göre cevap A seçeneğidir. Yedinci soru. Düzgün geometrik yapılı katıların basıncının bağlı olduğu değişkenleri araştıran bir araştırmacı şekildeki gibi konulmuş K ve L düzgün türdeş prizmalarının yere uyguladığı basınçları bilmektedir. Buna göre araştırmacının K prizmasının niceliklerinin hangilerini L prizmasınınkilerle doğru şekilde karşılaştırabilir diye soruyor. K prizmasının basıncını nasıl yazarız? GK bölü AK şeklinde yazabiliriz. L'ninkinin basıncını ise GL bölü AL şeklinde yazabiliriz. Tabii ki bu G'ler demek aynı zamanda G'nin M çarpı yani kütle çarpı yer çekim ivmesi olduğunu biliyorsunuz. G'ler aynı olduğu için ağırlıklar yerine kütleleri de dikkate alabiliriz. Şimdi temas yüzey alanını karşılaştırabilir miyiz? Hayır. Şimdi bunların basınçları bilinse bile şu GK bölü AK oranı biliniyor demektir. Ya da GL bölü AL oranı biliniyor. Yani tek başına GL ya da tek başına yüzey alanı biliniyor mu? Hayır. Onun için bakın tek başına ağırlık ya da kütleyi de bilemeyiz. Yüzey alanlarında kıyaslayamayız. Bu üç niceliğinden iki tanesini kıyaslayabilmemiz için üçüncü niceliğin bilinmesi lazım ya da sabit tutulması gerekiyor. Burada kıyaslayabileceğimiz sadece öz kütledir. Şimdi öz kütlenin D eşittir M bölü V olduğunu, diyelim ki bunların basınçları eşit bilgisini biliyorum. Basınçları eşitse taban alanlarını dikkate aldığımızda bunun yüksekliğinin yani boyutunun daha büyük olması demek hacimle öz kütle ters orantılı çünkü. Buna göre doğru cevap yalnız 3 C seçeneğidir.
8. soru. Yatay düzlem üzerindeki KLMN cisimlerine ait ağırlık taban alanı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Ağırlık kuvvetinin yani G'nin taban alanına S'ye bölümü basınç olarak tanımlanıyor. Basınç kuvveti denildiği zaman da direkt şu G ağırlık kuvvetidir. Yani bu basınç kuvveti. Katılar için basınç kuvveti ağırlık kuvveti olduğunu sakın unutmayın. Mesela ayakta duran bir insan için yere uyguladığı basınç kuvveti denildiği zaman hemen ağırlığı, o insanın ağırlığı aklınıza gelecek. Ayağının birini kaldırdı. Basınç kuvveti değişir mi? Değişmez. Ayağının birini kaldırdığı zaman yüzey alanı küçüldüğü için diğer ayağının yere uyguladığı basınç ne olacak? Artacak mesela. Şimdi buna göre değerlendirelim. Bakın yere en büyük basıncı L cismi uygular. L cisminin uyguladığı basınç 2G bölü S'dir. Yani PL 2G bölü S kadardır. Şimdi dikkat ederseniz diğerlerinin ağırlıklarının taban alanlarına bölün. Bundan daha büyük olanı yok. Dolayısıyla A şıkkı doğru. B'ye bakıyoruz. N ve K cisimlerinin yere eşit büyüklükte basınç uygular demiş. N'nin uyguladığı basınca bakalım. PN 4G bölü 4S'dir. Yani G bölü S kadardır. Pekala K'nin uyguladığı basınç ne kadar? O doğrudan G bölü S kadar. Eşit mi? Evet eşit. C şıkkına bakıyoruz. L ve M'nin yere uyguladıkları basınç kuvvetleri eşittir. Yani ağırlıkları eşittir diyor. Bakalım L ile M'nin ağırlıkları ikisinin de 2G. Bu da doğru. D'ye bakalım. M cisminin yere uyguladığı basınç K cisminin uyguladığı basıncının iki katıdır. M'nin uyguladığı basınç PM 2G bölü 2S'den yani G bölü S kadardır. K'nin uyguladığı basıncı da bulmuştuk. O da G bölü S kadardı. Bu iki katına eşittir diyor. İşte bu yanlış. E'ye de bakalım. Yere en büyük basınç kuvvetini N cismi uygular. N cisminin ağırlık kuvveti basınç kuvveti olduğu için en büyük 4G'dir. Yani bu da doğru. Yanlışı sorduğu için cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, akışkanlar ünitesinin 3. testini de çözmüş bulunuyoruz. Yani katı basınçlarıyla ilgili soru çözümünü yaptık. Bundan sonraki dersimizde de 4. testi çözeceğim. O da yine katı basıncıyla ilgili. Daha sonra sıvı basıncına geçeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.